Emin dua et. Al Emin dua et hadi.
As.
Ey yüce Thor. Bu yağmuru durdur.
Ne yaptı bu ya?
Yüce Thor.
Oğlum benim beyin gidiyor.
O Eren Eren Eren.
Orospu çocuğu ne yaptın?
Ananı sikim bu ne?
Bu ne oğlum?
Durun durun.
Aa o ne? Ananı sikim boske çağırdın ya.
Dur göz göze.
Boss çağırdın aslan.
Boz çağırdı. Senin ben ananı sikeyim. 5000 canı var bunun.
Çek çek buradan çıkart.
Oha.
Her şeyi parçalayacak.
Çık çık, bu çok güçlü, çık. Bir de gece çağırmış. Amına kodumuş. <laughs>
Ben ne bileyim oğlum.
Senin de ananı sikeyim.
Yumurtasını kırın şunu yumurtasını.
Ateş sönecek. Kırmıyor lan hiçbir şeyi. Öldürün şunu.
Eve git koç oğlum. Eve git. Vur oğlum.
Ananı sikeyim tek yedim.
Ya sen nasıl bir çocuksun oğlum ya. Ne güzel yerleştik, her şeyimizi ayarladık.
Oğlum niye uyarmıyorsunuz? Ben nereden bileyim?
Biz de bilmiyoruz ki orospu çocuğu. Her şeyi gıdıklıyorsun.
Tamam gitti gitti.
Kuş oldu amına koyayım. Lan götür şunu lan evden.
İyi bari.
Ananı sikerim senin lan.
Tamam buna bir daha dua etmek yok.
Bunu al götür.
<laughs>
Köyde ibadeti yasakladık.
Orospu çocuğu tor tor dedin, gördün mü ne getirdiler bize.
<laughs> Torun başı geldi ama.
Eren sana bir şey söyleyeyim mi ama?
Hasan şunu tak ya kardeşim al.
Eren.
Of.
Evet.
Eren. Biraz güçlenip bunu çağırıp öldürmemiz yok mu? Mükemmel şeyler çıkar.
Var var. Bir yemek var yemek. Şimdi sikeceğim ananı göt deliğinden ha.
Kanka dolap yemek dolu.
Kanka.
Hayır hayır, böyle havuç mavuç ver.
Yok ondan.
Benim beyin gitti ya. Benim nasıl şey yapıyoruz? Saç yap.